Evet değerli dostlar, hepinize merhaba. Meyve fidanı dikimi ne zaman yapılır diye başlayalım söze. Hepimiz birer adet meyve fidanı dikmemiz gerekiyor. 85 milyon Türkiye'de herkes bir ağaç. Özellikle meyve ağacı. Çünkü insan yiyemezse hayvanlar da var, kuşlar da var, diğer canlılar yesin. Meyve fidanı dikimi sonbaharda başlıyor, Mart ayına kadar sürüyor. Kasım ayında özellikle başlıyor. Meyve fidan dikimi için bahçe sahipleri için oldukça önemli bir konu. Meyve ağaçları bahçelerde bulunan en önemli bitkiler arasında yer alıyor. Sağlıklı bir şekilde yetiştirildiğinde bol meyve verir. Meyve fidanı dikimi ise sağlıklı ağaçların yani dikilmesi en önemli şeydir. Peki ne zaman dikebiliriz? Meyve fidanı dikmenin için en uygun zaman genellikle sonbahar ve ilkbahar mevsimleri. İlkbaharda fidan dikimi ağaçların büyümeye başlaması için en uygun zaman, yapraklar daha açmadan önceki zaman. Ağaçların toprağa ısınmaya başladığında kökleri hızlı bir şekilde büyür ve ağaçlar büyümeye başlar. İlkbaharda dikilen fidanlar yazın güçlenir ve sonbaharda da hazırlık yaparlar. Sonbaharda meyve fidan dikimi, yani bu aylarda Ekim, Kasım ayı daha uygundur. Çünkü Ekim biraz daha erken. Ağaçların köklerinin daha hızlı büyümesi için uygun bir zaman. Fidanların köklerinin daha hızlı büyümesi, ağaçların daha güçlü ve sağlıklı bir şekilde büyümesine yardımcı olur. Sonbaharda dikilen fidanlar kışın köklerini güçlendirir ve ilkbaharda çiçeklenmeye hazır hale gelir. Ancak meyve fidan dikimi için en uygun zaman iklim şartlarına ve fidanın çeşidine bağlı olarak değişir. Bazı fidan türleri özellikle soğuk iklimlerde kışın dikilmeli. Bu nedenle meyve fidanı dikmeden önce dikilecek fidanın türüne ve bulunduğunuz bölgenin iklim şartlarına göre en uygun zamanı belirlemek önemli. Meyve fidanı dikimi için en uygun zamanın yanı sıra dikim işleminde dikkatle yapılması gereken bir işlem. Fidan dikimi için öncelikle uygun bir alan seçmeniz gerekiyor. Alanın güneş ışığı alması lazım. Gölgede olmaz bu iş. Toprağın nemli ve drenajlı olması gerekiyor. Fidanın kökleri toprağın yeterince derin olduğu ve iyi bir şekilde hazırlandığı bir alana dikilmelidir. Yoksa mesela taşlık bir alana dikiyorsunuz, hiçbir şey kazmamışsınız, toprağı kazmamışsınız, toprağı yumuşatmamışsınız, o olmaz yani. Yine fidan dikimi sırasında köklerin yeterli bir şekilde toprağa yayılmasına dikkat edeceğiz. Daha sonra fidanın çevresi toprakla örtülecek ve hafifçe bastırılacak. Fidanın sulaması ve düzenli olarak yapmanız gerekiyor. Ayrıca fidanın üzerindeki çimlendirici toprak örtüsü de korunmalı. Fidanın gelişimini sağlamak için de zaman zaman Sulamak, bakımını yapmak önemli. Evet, artık bu kadar açıklamadan sonra siz de bir tane meyve fidanı alıp dikersiniz diye bekliyoruz. Hepinize en az birer adet fidan dikmeniz tavsiyemiz. İyi akşamlar diliyoruz.